Kıymetli izleyicilerimiz, Güney Amerika ülkesi Peru'dan akıllara durgunluk veren bir haber var. Bakın, koronavirüs nedeniyle artık Peru'da mezarlıklarda yer yok. Evet. Ne yapıyorlar peki insanlar? Rastgele ormanlık alanlara cenazelerini defnediyorlar ya da evlerinin bahçelerine, imkanı olanlar evlerinin bahçelerine ailelerinden birisi eğer ölürse bahçeye gömüyorlar. Peru'da bugüne kadar bir milyon dokuz yüz bin Covid hastası vakası kaydedilirken altmış beş bin kişi koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Mezarlıklarda yer yok. Geçen ay kalp krizi nedeniyle hayatını kaybeden Joel Bautista'nın ailesi dört farklı mezarlıkta uygun bir mezar yeri aradıklarını ancak yer bulamayınca Bautista'yı evlerinin bahçesine gömmek zorunda kaldıklarını dile getirdi. Lima'da benzer şekilde cenazeler için mezarlıklarda yer bulmakta zorlanan birçok kişinin isyanı ülke basınında yer aldı. İzlediği haberlerden etkilenen ve mezar yeri bulma konusunda korku yaşayan Victor Koba da kendisi, eşi ve dört akrabası için Lima'nın kuzeyinde bulunan ağaçsız bir alana mezar yeri inşa etti. Öte yandan cenaze masraflarının salgın nedeniyle ekonomik durumu günden güne kötüleşen aileler için ciddi bir mali yük oluşturduğu dikkat çekiyor. Bakın arkadaşlar, böyle de bir durum var. Yani cenazesi ortada kalıyor insanların. Koronavirüs maalesef dünyanın neresi olursa olsun insanların hayatını ciddi anlamda hem psikolojik hem de ekonomik olarak etkilemeye devam ediyor. Bir an önce bu illetten insanlığın kurtulmasını diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, koronavirüs nedeniyle Türkiye gerçekten sıkıntılı günler yaşıyor. Özellikle Avrupa ve diğer ülkelerden Türkiye'ye gidişler çok minimum seviyeye gelmiş vaziyette. Bir an önce hayatın normale dönmesini bekliyoruz Türkiye'de değerli izleyicilerimiz. Son yapılan kapanmayla beraber vaka sayıları on binin altına düştü ama istenen nokta bu değil. beş binin altına kısa bir süre içerisinde düşmesi gerekiyor. Aksi halde ekonomik olarak ülkemiz gerçekten büyük bir sıkıntı yaşayacak. Nitekim bir Rus havayolu şirketi tüm uçuşlarını, Türkiye'ye olan tüm uçuşlarını yaz sonuna kadar iptal etti. Bu özellikle turizm bölgelerini, turizm sektörünü ciddi anlamda etkileyen üzücü bir haber. Rus havayolu şirketinin aldığı karara göre Türkiye'ye olan uçuşun tamamları yazın sonuna kadar iptal edildi. Rus S yedi havayolu şirketi Türkiye uçuşlarını yazın sonuna kadar tamamıyla iptal etti.
Ancak şirket yetkilileri pandemi nedeniyle askıya alınan uçuşların yeniden başlatılması kararı alınırsa bu ülkeye bilet satışlarının yeniden başlayabileceğini söyledi. Sputnik'in aktardığı habere göre S yedi Havayolu şirketinden bir yetkili vermiş olduğu demeçte S yedi Airlines Türkiye uçuşlarını iki bin yirmi bir yaz sezonu sonuna kadar iptal etti. Zira Türkiye uçuşlarına dair ve uçuşların yeniden başlatılması halinde buraya bilet satışlarının yeniden başlatmaya hazırız açıklamasını yaptı. Daha önce de Rusya'nın en büyük havayolu şirketi Aeroflot Haziran ayı içinde Türkiye uçuşlarının hepsini iptal ettiğini, bu ülkeye bilet satışlarını da askıya aldığını açıklamıştı. Havayolu şirketinin yetkilileri sadece bir haftada yapılmasına izin verilen iki uçuşu gerçekleştirdiklerini söylemişti. Ancak yetkililer Rusya hükümetinin Türkiye uçuşlarını açması halinde uçuş programını yeniden düzenleyeceklerini ifade etti. Rusya geçen ay koronavirüs vakalarının arttığı Türkiye'ye uçuşları bir buçuk ay için askıya almıştı. Söz konusu karar on beş Nisan bir Haziran tarihlerini kapsıyor. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak. Bakın değerli izleyicilerimiz, turizm Türkiye'de büyük bir sıkıntı içerisinde. Ruslar Antalya başta olmak üzere tüm turizm noktalarına ciddi anlamda geliyordu. Ancak koronavirüs nedeniyle Rusya uçuşlarını iptal etti. Edince de kara kara bizim turizm sektörü düşünüyor. İnşallah kısa zamanda bu sıkıntı biter. Kapılar açılır. Çünkü milyonlarca vatandaşımız turizm sektörüyle geçiniyor, evine ekmek götürüyor. Ama mevcut tablo içerisinde bu sıkıntının biraz daha devam edeceği, biraz daha devam edeceği görülüyor. Ne diyelim? Türkler Rusları çok özlemiş. Değerli izleyicilerimiz, koronavirüs nedeniyle Türkiye bildiğiniz üzere İran'a olan kapıları kapatmıştı. Ancak bu kapılar geçtiğimiz günlerde açıldı. Öyle bir tablo oluştu ki İranlılar adeta akın ettiler. Bildiğiniz üzere değerli izleyicilerimiz, yirmi dört Mart iki bin yirmi tarihinde Türkiye kara sınırlarını İran'a kapatmış. Çünkü İran'daki durum adeta faciaydı. Binlerce insan her gün hayatını kaybetti. On binlerce vaka sayısı açıklandı. Türkiye'de tedbiren doğal olarak sınırlarını kapatmıştı. Şimdi Kapıköy Gümrük Kapısı Van'la İran arasında bu sabahtan itibaren değerli izleyicilerimiz Türkiye kapılarını açtı. Bunun yanı sıra Türkiye ile yine İran arasındaki Hakkari'deki Esendere Gümrük Kapısı da şu an itibariyle açılmış durumda. İranlılar akın ediyor şu anda Türkiye'ye. Bakalım neler olacak? Çünkü gerçekten İran'ın durumu Türkiye'den çok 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 kötü.
Neler söylemişler hemen bakıyoruz. İran Tebriz kentinden gelip Alanya'ya gitmek isteyen Yasin Sanacı sınır kapısının açılmasına çok sevindiklerini söyledi. on dört aydır pandemi nedeniyle kapalı olan Kapıköy sınır kapısının yeniden açılması iki ülke için de iyi oldu. Buraya sürekli İran tarafından geçişler oluyor. Van için de bizim için de iyi oldu. Van'ı çok seviyoruz. Ben Alanya'ya gideceğim. Bugün geçişler az oldu ama ilerleyen günlerde daha da çok olacak diyor. Geçiş yapan bazı İranlı öğrenciler de çok mutlu olduklarını dile getirdiler. Türkiye tarafında her türlü hazırlığın yapıldığını ancak İran tarafında bazı sıkıntılar olduğunu, bunların da en kısa sürede çözüleceğine inandıklarını söylediler. Hakkari tarafına bakalım. Hakkari'de pandemi tedbirleri kapsamında on beş aydır araç ve yaya geçişleri kapalı olan Esendere Gümrük Kapısı yeniden açıldı. Bölge esnafı sevinç yaşadı. Esendere Gümrük Kapısı'ndan turistler yetmiş iki saat içinde P C R testi yaptırmak zorunda. Eğer negatifse bu test Türkiye'ye geçebiliyorlar. Türkiye'ye ilk giriş yapan İranlı Ali Rıza Habibi gelişmenin mutluluk verici olduğunu söyledi. Habibi, yasaktan bu yana Türkiye'ye ilk girişim, Şubat ayından beri gelmiyordum. Sınırlar kapanınca İran'a döndüm. Bugün ise açılır açılmaz geldim. Maddi ve manevi olarak bundan sonra daha iyi günler yaşayacağız diyor. Evet, hayırlı olsun. Biliyorsunuz bölgenin ekonomisi içinde çok çok önemli ama unutmamak gerekiyor. Önce sağlık. Maalesef İran'daki durum hala istenilen noktada değil. Bölgede bulunan vatandaşlarımızın çok çok dikkatli olmasında fayda görüyoruz. Saygıdeğer izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere hemen hemen hepimiz WhatsApp'ı kullanıyoruz. WhatsApp artık telefonlarımızdaki, bilgisayarlarımızdaki vazgeçilmez programlardan bir tanesi haline gelmiş durumda. Çünkü maalesef insanlar mecbur bırakıldılar. Alternatifi olan programlar WhatsApp kadar hızlı çalışmıyor, bu kadar yaygın değil. Tabii hal böyle olunca da WhatsApp geçtiğimiz günlerde insanlara adeta bir dayatma yaptı ve bir sözleşmeye onay vermelerini istediler. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz, WhatsApp'la ilgili çok çok önemli gelişmeler söz konusu. Önce WhatsApp'ın bizim telefonlarımızla bize yapabileceklerini kısaca size hatırlatmak istiyorum. Bakın değerli izleyicilerimiz, I P adresimiz, nereden bağlandığımız, telefon numaraları, konum bilgileri gibi tüm bilgiler WhatsApp tarafından toplanıyor arkadaşlar. Nereye gittiniz, kiminle ne konuştunuz, ne yaptınız, bunların hepsi kayıt altında. Şimdi fotoğraf, video ve dosyalar sunucularında saklanıyor. Yani kendi serverlarında, bilgisayarlarında bunu saklıyorlar.
Mesajlaşma, arama durumu, grup adı dahil tüm grup bilgileri, profil fotoğrafı, son görülme bilgisi ve hakkımdaki kısmındaki bilgiler en son ne zaman güncellendiği, artık bunların hepsi kayıt altında. Pil seviyesi, sinyal gücü, uygulama sürümü, bağlantı bilgileri, dil ve saat dilimi ve tanımlayıcılar gibi cihaza bağlantıya özgü bilgiler hepsi saklanıyor. Telefonunuzda bulunan fotoğraflar, videolar sadece WhatsApp'ta kullanıp kullanmadığınız önemli değil. Telefonunuzda bulunan tüm bilgiler WhatsApp tarafından istenildiğinde alınıyor ve bunlar depo ediliyor. Evet, depo ediliyor. Konumla ilgili özellikler kullanılmasa bile kullanıcının genel konumu tahmin edilerek I P adresleri ve telefon numarası olan alan kodları, bunların hepsi de kaydediliyor. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz, bununla ilgili olarak Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanı Ali Taha Koç bir açıklama yaptı ve şunları söyledi. Sayın Koç, fotoğraf, video ve dosyalar sunuculardan silinmeyebilir. Bazı durumlarda mesajlar da sunucularda saklanır. I P adresi, telefon numarası, konum bilgileri toplanabilir. Kişisel verilerin kullanıcıların rızası dışında belirsiz süre saklama ihtimalleri de var diyor. Değerli izleyicilerimiz, maalesef WhatsApp bilgileri Facebook aracılığıyla yine WhatsApp tarafından yayınlanabilir. Şimdi bu bir dayatma arkadaşlar. Bir program kullanıyorsun. Aslında bunların hepsi birer ajan program. Cep telefonları herkesin elinde. Cep telefonu olmayan neredeyse yok. Bu aynı zamanda birer ispiyoncu, birer ajan arkadaşlar, cebimizde taşıdığımız ajanlarımız. Şimdi olay sadece WhatsApp değil. Dijital dünya sizi ele geçiriyor, bizleri ele geçiriyor. Biriyle ilgili tüm bilgiler cep telefonlarında var. Nereye gitti, kiminle konuştu, ne yaptı? Şimdi diyeceksiniz ki kardeşim ben ajan mıyım? Benim neyim var? Herkes görsün. Tamam, bu işin başka bir boyutu. Aynı zamanda istihbarat örgütleri de istedikleri zaman istedikleri kişiye ulaşabiliyorlar. O nedenle burada aslında konuşulması gereken konu şu. Her devlet kendi iletişim programlarını, bu tür programları yapmak zorunda. Yoksa bakın arkadaşlar, başka ülkelere bağımlı hale geliyorsunuz. İşte senin vatandaşını ele geçirmişler. Haberin yok. Ne kadar masum programlar diyorsunuz değil mi? Bakın Amerika Birleşik Devletleri'nde C I A'den onay almayan hiçbir program insanların kullanımına sunulmuyor. C I A diyor ki, Amerika Birleşik Devletleri İstihbarat Örgütü, eğer tüm bilgileri benimle paylaşırsan ben sana bu onayı veririm diyor. Türkçesi bu.
Yani akıllı telefonlar ya da bilgisayarlarımızdaki tüm yazılımlar Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere ülkelerin istihbarat örgütleri tarafından kullanılıyor. Ruslar biliyorsunuz Telegram'ı yaptı, Almanya Viber'ı yaptı. Bu ve benzeri. Şimdi bizim Türkiye'nin de mutlak surette kendi iletişim programlarını yapmak zorunda. Var ancak yeterli değil arkadaşlar. B I P var vesaire var. Bunlar bu kadar yaygın değil. Bakın Facebook üzerinden dünyayı yönetiyorlar. WhatsApp üzerinden dünyayı yönetiyorlar. Bizlerin de mutlak surette bu ve benzeri programları geliştirmemiz ve insanların kullanımına sunmamız gerekiyor. Yoksa başka ülkelerin kölesi halinde yaşamaya devam edeceğiz. Bakın bilgisayarlardaki Microsoft programı tüm bilgilerinizi alıyor arkadaşlar. Diyorsunuz ya ben sildim bir şey yok. O bilgisayara bir bilgi girdiği zaman siliniyormuş gibi oluyor arkadaşlar. Hard diskte farklı bir katman var, orada duruyor hepsi. Amerika Birleşik Devletleri'nden isteyen Microsoft vasıtasıyla sizin bilgisayarlarınıza giriyor. Bütün bilgileri alıyor. Bilgisayara ya da cep telefonuna giren bilgi silinmiyor arkadaşlar. Siliniyormuş gibi oluyor. Diyorsunuz ki hard diskimizde yer boşalıyor. Boşalıyor ama o bilgisayarda ya da cep telefonunda tüm bilgiler isteyenler tarafından alınabiliyor. Bunu unutmayın. Değerli izleyicilerimiz, biliyorsunuz Euro arttıkça yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın, gurbetçilerimizin Türkiye'ye olan talebi, konut talebi daha da artıyor. Ev almak isteyenlerin sayısı daha da artıyor. Özellikle yazlık bölgelerde ya da Türkiye'nin değişik noktalarında yatırım yapmak isteyen gurbetçilerimizin sayısında ciddi bir artış var. Euro artık on lira, hatta on lirayı geçmiş durumda. Hal böyle olunca parası olan gurbetçi vatandaşlarımız, bakıyoruz Türkiye'nin özellikle yazlık bölgelerinde çok sayıda ev satın alıyorlar. Peki pandemi öncesi sonrası nereye yatırım yapmak gerekir? Nerede evlerin fiyatı daha çok artıyor? Bunları tek tek sizinle paylaşacağım. Ancak sizi özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı bir konuda uyarmak istiyorum. Bakın değerli izleyicilerimiz. Türkiye'den yurt dışına yayın yapan bazı televizyon kanallarında bazı reklamlar var. Konut reklamları, yazlık reklamları, ev reklamları, arsa, tarla reklamları. Bakın sizi şu konuda uyarıyorum. Sakın ola ki o televizyonda görmüş olduğunuz Bu reklamlara inanıp cebinizdeki parayı vermeyin. İşini dürüst yapanlara sözüm yok ancak. Bu reklam yapanların çok büyük bir kısmı dolandırıcı. Şu kadar euroya ev, kırk dokuz bin euroya, elli bin euroya ev, altmış yüz bin euroya ev, indirim var, kampanya var, şu tarihe kadar uçak biletiniz bedava, havalimanından sizi alıyoruz falan gibi kampanyalar vesaireler yapıyorlar. Sakın ola ki paranızı kaptırmayın. Bakın değerli izleyicilerimiz, özellikle tatil bölgelerinde Milas, Bodrum başta olmak üzere Marmaris, Fethiye, Alaçatı, bakın daha pek çok tatil bölgesi, Antalya, bu bölgelerde yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı adeta avlayan projeler, sözde projeler var. Bunların çoğunun iskanı yok, çoğu kaçak, çoğunun sahibi belli değil, çoğu projeye uygun değil. Paranızı verdiğiniz an, kaptırdığınız an değerli izleyicilerimiz birer mağdur olacaksınız. Sakın ola ki paranızı kaptırmayın. Bakın değerli izleyicilerimiz, reklamı yapan başka biri, satan başka biri, parayı yatırdığınız yer başka biri. Bir sürü tezgah var. Bakın bunun için size önerim şu. Bir, yeri gördünüz, gittiniz, belediyeye soracaksınız, gideceksiniz, diyeceksiniz ki ben şurayı satın almak istiyorum, bunun imar durumu nedir? Size çıkartacaklar, diyecekler ki burası inşaat, kaçak ya da bitmiş. Bir kere iskanı olmayan ev almayın. İskan ne demek? Tamamen bitmiş. Belediye ile projeye uygun bir şekilde olduğu onaylanmış. Tapusu da iskanlı tapu olan, bakın iskanlı tapu olan yerleri alın. Bunun dışında parayı kime yatırdığınız, size kiminle sözleşme yaptığınız gibi konular çok çok önemli. Bunlara dikkat edin. Almadan önce belediyeye gittiniz, sonra tapu dairesine gideceksiniz. Diyeceksiniz ki bu yerin üzerinde herhangi bir ipotek var mı? Herhangi bir haciz durumu var mı? Herhangi bir kredi var mı buranın üzerinde soracaksınız. Satan kim? Sözleşmeyle sizi sözleşmeyi yapanla satan kişi aynı kişi mi? Bakın bunları sorup soruşturacaksınız. Bir güvenilir avukattan, bakın tekrar ediyorum, güvenilir avukattan mutlaka destek alın. Yoksa binlerce gurbetçimizi dolandırdılar. Yeni kurbanlardan bir tanesi siz olabilirsiniz. Öyle televizyonlarda, internette, orada burada gördüklerinize inanmayın. Çok büyük bir kısmı dolandırıcı. Bakın acele etmeyin. Ev sahibi olacağım diye gördüklerinize inanmayın. Bakın ben olsam size söyleyeyim. Bitmemiş projeden vesaireden asla ev almam. Almayın. Bitecek, şu tarihte bitecek, bilmem ne olacak, o bu yapılacak falan. Sakın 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 paranızı vermeyin. Bakın çoğu patlıyor. Üç gün sonra ortada muhatap bulamıyorsunuz. Sakın yapmayın.
Sakın yapmayın. Bin sefer düşünün. Acele etmeyin. Gurbetçilerimizi kandırıyorlar, dolandırıyorlar. Yapmayın. Dolandırıcı kaynıyor. Hiç de bir şey olmuyor bu adamlara. Hiçbir şey olmuyor. Onlar çünkü hırsız olduğu için minareyi çalıp kılıfını önceden hazırlıyorlar. Kanundaki bütün boşlukları biliyorlar arkadaşlar. Çok çok dikkat edin. Benden söylemesi. Şimdi saygıdeğer izleyicilerimiz, Türkiye'de yatırım yapmak isteyen izleyicilerimizin nereden ev alsam, nereden yazlık alsam gibi sorularıyla Emekli T V'nin Instagram hesabı üzerinden ya da Facebook üzerinden bize çok sayıda soru geliyor. Bakalım. Şimdi değerli izleyicilerimiz, geçen ay Türkiye'de doksan beş bin sekiz yüz altmış üç adet konut satışı gerçekleşti. Geçen yıla göre yüzde yüz yirmi dört artış var. Pandemi nedeniyle geçen yıl biliyorsunuz çok fazla konut satılmamıştı. Bu yıl arttı. Şimdi saygıdeğer izleyicilerimiz, geçen yıla göre Türkiye'deki konut fiyatları yüzde otuz bir nokta yedi artmış durumda. Metrekare fiyatı üç bin yüz on üç T L arasında ortalama fiyat bu. Ortalama konut fiyatı ise dört yüz bin lira arkadaşlar Türkiye'de. Peki nereden ev alınır alınmaz, fiyatlar nerede daha çok arttı? Bakın il il size bunları tek tek aktarmaya çalışacağım saygıdeğer izleyicilerimiz. Şimdi bakalım illerimizdeki durum nedir? Şimdi tabii bu fiyatlar üç aşağı beş yukarı olur. Ee, bunlar e, hani illa bu fiyatlar değil ama tabii metrekaresine göre, evin içine göre, ama biz nerelerde fiyatlar daha çok artıyor, bu fiyatlar tercih edilmeli mi, edilmemeli mi, bunları sizinle paylaşacağım. Şimdi ilk ilimiz Tekirdağ. Tekirdağ'da geçen ay iki bin iki yüz kırk sekiz tane konut satıldı. Toplam satış içinde Türkiye'deki yüzde iki paya sahip. Ortalama metrekare fiyatı iki bin yüz seksen beş lira. Ortalama konut fiyatı iki yüz yetmiş bin lira arkadaşlar. Hatay. Hatay'da metrekare fiyatı ortalama bin dokuz yüz seksen dokuz lira. Ortalama konut fiyatı iki yüz yetmiş yedi bin lira. Geçen yıla göre fiyatlar yüzde otuz iki artmış durumda. Sakarya. Sakarya'da metrekare fiyatı iki bin beş yüz yetmiş dokuz lira. Ortalama fiyat, konut fiyatı iki yüz seksen sekiz bin lira. Geçen yıla göre yüzde otuz dört fiyatlar artmış.
Bir diğer ilimiz Şanlıurfa. Şanlıurfa'da metrekare fiyatı bin sekiz yüz elli bir lira ortalama. Konut fiyatları ortalama iki yüz doksan beş bin lira. Yıllık yüzde kırk üç artmış Şanlıurfa'da. Çok ciddi bir rakam. Ankara. Ankara'da geçen ay dokuz bin yüz yirmi altı konut satıldı. Ortalama metrekare fiyatı iki bin üç yüz doksan dört lira. Ortalama konut fiyatı iki yüz doksan beş bin lira. Geçen yıla göre fiyatlar yüzde yirmi yedi artmış durumda. Kocaeli. Kocaeli'de metrekare fiyatı ortalama iki bin beş yüz seksen beş lira. Ortalama konut fiyatı üç yüz altı bin iki yüz elli lira. Geçen yıla göre fiyatlar yüzde yirmi dört artmış durumda. Eskişehir. Eskişehir'de metrekare fiyatı ortalama iki bin yedi yüz yirmi beş lira. Ortalama konut fiyatı ise üç yüz sekiz bin lira. Yıllık değer yüzde yirmi sekiz artmış arkadaşlar. Konya. Konya'da metrekare fiyatı ortalama iki bin yüz otuz altı lira. Ortalama konut fiyatları üç yüz on altı bin lira. Yıllık değişim yüzde otuz bir artmış arkadaşlar geçen yıla göre. Kayseri. Kayseri'de metrekare fiyatı ortalama iki bin otuz sekiz lira. Ortalama konut fiyatı ise üç yüz on yedi bin lira. Yıllık değişim yüzde yirmi sekiz, yüzde yirmi sekiz fiyatlar artmış. Manisa. Manisa'da konutların metrekare fiyatı ortalama iki bin yedi yüz kırk lira. Ortalama fiyat ise üç yüz yirmi bir bin lira. Yıllık değişim, değer değişimi yüzde otuz bir. Evet, artmış. Samsun. Samsun'da metrekare fiyatı iki bin beş yüz yirmi beş lira. Konut fiyatları ortalama üç yüz yirmi beş bin lira. Yıllık değer yüzde otuz iki nokta dört arkadaşlar artmış. Malatya. Malatya'da metrekare fiyatı ortalama iki bin elli beş lira. Konut fiyatları ortalama üç yüz yirmi altı bin dört yüz lira. Yıllık yüzde yirmi sekiz artmış. Diyarbakır. Diyarbakır'da metrekare fiyatı iki bin yüz elli lira. Ortalama konut fiyatları üç yüz yirmi yedi bin lira. Yıllık değer yüzde kırk bir. Yalova. Yalova'da metrekare fiyatları iki bin sekiz yüz altmış iki lira civarında. Ortalama konut fiyatları üç yüz otuz beş bin lira. Yıllık değişim yüzde yirmi üç. Elazığ. Elazığ'da metrekare fiyatları iki bin yetmiş dört lira. Ortalama fiyat üç yüz otuz yedi bin lira. Geçen yıla göre fiyatlar yüzde yirmi bir nokta üç artmış. Kahramanmaraş. Kahramanmaraş'ta Ortalama metrekare fiyatı iki bin iki yüz altmış dokuz lira, ortalama fiyat ise üç yüz otuz sekiz bin lira. Geçen yıla göre fiyatlar yüzde kırk iki artmış. Çok yüksek. Bursa. Bursa'da metrekare fiyatı ortalama iki bin yedi yüz seksen altı lira. Ortalama fiyat üç yüz kırk iki bin sekiz yüz on lira. Yıllık değişim yüzde yirmi beş artmış. Mersin. Mersin'de metrekare fiyatı ortalama iki bin üç yüz doksan sekiz lira. Konut fiyatları ortalama üç yüz kırk sekiz bin lira. Yıllık değişim yüzde otuz dört. Denizli. Denizli'de metrekare fiyatı ortalama iki bin sekiz yüz altmış iki lira. Konut fiyatları ortalama üç yüz elli sekiz bin lira. Yıllık yüzde otuz bir fiyatlar artmış. Trabzon. Trabzon'da metrekare fiyatı ortalama iki bin üç yüz doksan dokuz lira. Ortalama daire fiyatları üç yüz altmış üç bin lira. Yıllık yüzde yirmi üç fiyatlar artmış. Çanakkale. Çanakkale'de metrekare fiyatı üç bin dört yüz yirmi üç lira. Ortalama üç yüz altmış üç bin lira. Yıllık yüzde otuz dört fiyatlar yükselmiş değerli izleyicilerimiz. Adana. Adana'da metrekare fiyatı ortalama iki bin beş yüz lira. Ortalama daire fiyatları üç yüz yetmiş iki bin lira. Yıllık yüzde otuz iki artmış. Balıkesir. Balıkesir'de daire metrekare fiyatları üç bin üç yüz lira civarında. Ortalama daire fiyatları üç yüz yetmiş beş bin lira. Geçen yıla göre fiyatlar yüzde otuz beş arttı. Gaziantep. Gaziantep'te metrekare fiyatları iki bin sekiz yüz otuz yedi lira. Ortalama daire fiyatları dört yüz on yedi bin lira. Geçen yıla göre yüzde kırk artmış. Gaziantep çok yükselmiş. Evet, daire fiyatları. Antalya. Antalya'da metrekare fiyatları ortalama üç bin sekiz yüz elli lira. Ortalama daire fiyatları dört yüz otuz beş bin lira. Geçen yıla göre fiyatlar yüzde kırk sekiz artmış. Arkadaşlar görüyorsunuz, turistik bir bölge Antalya. Fiyatlar neredeyse geçen yıla göre yüzde elli artmış. Daire fiyatları çok yüksek kıymetli izleyicilerimiz. İzmir. İzmir'de metrekare fiyatları ortalama dört bin yüz kırk iki lira. Ortalama daire fiyatları ise dört yüz yetmiş beş bin T L. Geçen yıla göre fiyatlar yüzde otuz beş artmış. Çok yüksek. İstanbul. İstanbul'da metrekare fiyatı ortalama dört bin beş yüz seksen yedi lira. Ortalama daire fiyatları ise dört yüz doksan beş bin lira. Geçen yıla göre fiyatlar yüzde yirmi dört artmış.
Aydın. Aydın'da metrekare fiyatı dört bin yüz altmış dokuz lira. Ortalama daire fiyatları beş yüz on üç bin lira. Geçen yıla göre yüzde elli beş fiyatlar artmış. Arkadaşlar Aydın uçmuş. Daire fiyatları çok yüksek. Muğla. Bakın Muğla turistik bölge. Bakın. Muğla'da metrekare fiyatları ortalama yedi bin yedi yüz elli lira. Ortalama daire fiyatları sekiz yüz doksan yedi bin lira. doksan bin euro. Geçen yıla göre fiyatlar yüzde altmış üç artmış Muğla'da. Bakın turistik bölgeler uçuyor. yüzde altmış üç. bir milyon liralık daire şu anda bir milyon altı yüz otuz bin lira, bir milyon yedi yüz bin lira. Hadi iki milyon liraya kadar çıkar bu daireler. Korkunç bir rakam. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir artış yok. Arkadaşlar Türkiye'de fiyatlar uçuyor. Dolar, euro uçtuğu gibi konut fiyatları da gerçekten almış başını gidiyor. Yani geçen yıl biri bir daire almışsa şu anda zengin. Gerçekten böyle. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok arkadaşlar. Arsa fiyatları almış başını gidiyor. Bakın kıymetli izleyicilerimiz, yani ben bu fiyatları görünce gerçekten şaşırıyorum. Ne oldu da bu kadar yükseldi? yüzde altmış, yüzde yetmiş fiyatlar yükselmiş. Enteresan.